Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşler. Somali'de okulumuzdayız inşallah. Uzun zamandır okulumuz var. Yetim çocuklara pirinç dağıtımı yapıyoruz. Evlerine götürecekler. Pirinçlerini aileleriyle birlikte yiyecekler. Okulumuzda toplam üç yüz elli tane öğrencimiz var. Bu öğrenciler burada hafızlık eğitimi yapıyor. Aynı zamanda öğleden sonra da fenni ilimleri görüyor. Evet, idari binamız, dersliklerimiz, mescidimiz, köşedeki mutfağımız, arka tarafta da var yemekhane. Bir tane yatak odamız var. Tuvalet, abdestliğimiz var. Okulumuz toplam dokuz bloktan oluşuyor. Yetim öğrenciler yatılı kalıyor. Bir kısmı da yetimlerin gündüz annelerinin yanına gidip geliyorlar inşallah. Somali'deki okulumuz sizlerin destekleriyle ayakta duruyor. Allahu Teala hayırlarınızı kabul etsin inşallah.